Selamlar herkese. Mutfaktayım. Şimdi yemeğimi hazırlıyorum. Şöyle fasulyelerimin altına bir baş soğanı dizdim. Zaten küçük tencerelik. Üstüne fasulyemi koydum. Bir tane domates rendeledim. Üstüne de azıcık. O arada annemle konuşuyordum. Onunla konuşurken yaptım. Tam videoyu açacaktım. Annemi arayayım dedim o arada. Ve şöyle çok azıcık şekerimiz de kalmamış. Hafta sonu hafta sonu şey yaparız. Ee, şöyle birazcık şeker koyacağım. Hafta sonu Yunus'la alışveriş yaparız. Salçamı dolaba koyacağım. Bir buçuk çay kaşığıyla da şeker koydum. Şimdi şöyle ocağıma alacağım. Biraz fokurdadıktan sonra altını kısacağım. Şöyle de kabaklarım var. Bir kat daha şurayı sileyim. Domates olmuş. Her yeri yıktık. <laughs> Tamam, e, Sare'ye de çorba yapacağım şimdi. Dün e, dün küçük tencereye yapmıştım. Şehriye çorbası istedi. Bazen takılır o pilav, makarna, şehriye çorbası, yoğurt çorbası diye takılır. Bazen naneli ister, bazen nanesiz ister. Sevim annem sana yağı çok seviyor ama ben hiç yani yemeklere çok koymam. Hani koyduğum yemekler vardır tabii ki de. Bak neyi unuttuk? Fasulyenin yağını unuttuk. Yağ deyince aklıma geldi. Üstüne de yağ koyacağım şöyle. Yarım çay bardağı. O zaten şöyle zeytinyağlı. Margarin koy, tereyağı, tereyağı var ya, e tabii koyduğumuz yerler var. Özellikle pilav olsun. Hani sana yağ konacak yemekler oluyor. Ama annem makarnaya <laughs> bile yağ koyuyor. Tabii elinin lezzeti var. Allah razı olsun. Beni mutfağa sokmaz. Ben o olmayınca ben giriyorum.
Genelde ben evi süpürüyorum. Yani annem evi süpürmeyi sevmez. İşte süpürme olsun, silme olsun, toz alma olsun, işte tuvaletler olsun, onları ben yaparım. Çamaşırları falan ben düzenlerim. Yani diğer tarafta benimdir. Annem mutfak tarafındadır. Mesela yemeği yapar, topla. Ben de arkasından tekrardan bulaşık makinesini falan çalıştırırım. Öyle. Ben şimdi Sare'ye yemek yapacağım. Hanım ne istiyor? Arpa şehriyeli çorba istiyor. Şunu arka tarafa alalım, şu tarafa. Bunu böyle alalım. Bunu da böyle alalım. Biraz yağ koydum. O kızarken. Kabağımı video kapattıktan sonra kızartacağım, size ses olmasın diye. Ama yaptıktan sonra sarımsaklı yoğurt böyle birleştireceğim. Güzel, lezzetli olsun diye. Şuraya ben su koyacağım. Suyum kaynasın. Şöyle şehriyemi ekleyeceğim. Bazen şey, arpa şehriyle istiyor, bazen tel şehriyle. Salçasını çok istemiyor. O yüzden şehriye ile birlikte kavuracağım. Nane hiç istemiyor. Bazen çok istiyor. Sare Hanım'ın keyfine göre. Telefon tutacağım. Tuzun üstünde, tuz kabının üstünde. O yüzden şimdi biraz tuz alacağım. İş yerinde olduğu zaman, iş yerimde olduğu zaman çorbaları genelde ben yapıyordum. Bulgur pilavını. Bakalım Yusuf Eren biraz daha büyüsün. Babasına sürpriz yaparız.
Videoyu açmadan önce ben güzel gene şehriyelerimi kavurdum. Suyum kaynasın. Bulaşık makinemi de akşam çalıştırdım. Kalabalık olmayınca iki günde bir çalıştırmış oluyorsun. Ama kalabalık misafir olduğu zaman her gün çalıştırıyorsun. Çünkü neden? Su faturası <laughs> mevcut hazırlığında bayağı bir temizlik yapmıştık biliyorsunuz. Su faturası bayağı yüksek gelmiş. Doğalgaz faturası sıfır. Çünkü artık yani ücretsiz olacakmış belli bir miktar herhalde. Şehriye çorbası öyle. Çorbada denilmez ama sare için öyle. Yanında bir e, ne yaparım? Yanına bulgur pilavı yapabilirim. Bayağıdır yapmamıştık. Yaptık ama karışık yapıyorduk. Evdeki dedim bugün evdeki olan yemeklerle işte buzlukta ne var bakayım dedim. Abla getirmiştir. Abi ablaya da buradan teşekkür ederim. Hafta sonu dedim Yunus'la şey yaparız. E, market alışverişi. Tabii ben gidemem de. Bazen e, şokun uygulaması oluyor. Ben oradan söylüyorum eksikleri. Gidemediğimiz zamanlar oluyor, yağmurlu falan. E ben de şimdi evde olduğum için çocukla, annem olmadığı için tabii ki öyle oluyor. Bol yorum, yani Sevim'in Yuvası ailesine bol yorum, bol destek bekliyoruz. Çünkü izlenmeler ba- bayağı bir azaldı. beş binin altına düştü. Binden neden oldu biz de bilmiyoruz. Bayağı bir bildirim de gelmiş. Şikayet bildirimi de gelmişti. Lütfen bol bol yorum yaparsanız, destek olursanız çok seviniriz. Çünkü orası bir ekmek kapımız annemle. İnşallah destekleriniz için Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Ben kabağımı da kızartacağım birazdan. Fasulyem, fasulyem de pişince. Efendim anneciğim. Çorbam pişiyor. Tamam, geliyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Evet. Tane tane bulgur pilavına taze fasulyem hazır. Bize afiyet olsun. Buyurun beraber olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.